Evet kıymetli arkadaşlar merhabalar. Değerli gençler, bu videomuzda sizlerle birlikte yaygın eğitim, Türk eğitim sisteminin değerli gençler genel yapısını oluşturan yaygın eğitimden bahsedeceğiz. Bahsetmeden evvel şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü diyoruz ya. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü arkadaşlar yaygın eğitim hizmetlerini oldukça arkadaşlar sık yapmakta. Şimdi bakalım Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı kurumlarımız nelerdi hatırlarsanız? Halk Eğitim Merkezleri değil mi? Halk Eğitim Merkezleri, efendime söyleyeyim hizmet içi eğitim merkezleri ve arkadaşlar olgunlaştırma enstitüleri, bir de açık okul kıymetli gençler, açık okul demiş olduğumuz kurumlardan oluşuyordu. Bunlar yaygın eğitim hizmetleri yürütmekteler. Şimdi bakalım bir, okuma yazma. Okuma yazma öğretmek, eksik eğitimlerini tamamlamaları için sürekli eğitim imkanları sağlamak. Güzel. Bunu zaten halk eğitim merkezleri yapıyor. İki, çağdaş gelişmelere uyum. Çağımızın bilimsel, teknolojik, iktisadi ve sosyokültürel gelişmelerine uymalarını sağlayacağı eğitim imkanları sağlamak kurslarla. Üç, milli kültür değerleri. Milli kültür değerlerimizi koruyucu, geliştirici, tanıtıcı, benimsetici nitelikli eğitim yapmak. Olgunlaştırma enstitülerinin böyle bir yönü var. Türk kültürünü yansıtan çalışmalara ağırlık veriyor. 4. Toplumsal değerler. Toplumsal değerlerle ilgili de toplu yaşama, dayanışma, yardımlaşma, birlikte çalışma ve örgütlenme anlayış alışkanlıkları kazandırmakta yaygın eğitimin çalışmaları kapsamında. Yine 5. Sağlıklı yaşam. Değil mi? Hep bakın hep yaşam boyu öğrenmeyle ilgili. İktisadi gücün artırılması için gerekli beslenme ve sağlıklı yaşama şekil ve usullerini benimsetmek. 6. Boş zaman değerlendirmesi. Boş zamanları iyi bir şekilde değerlendirme alışkanlığı kazandırmak. 7. Meslek edinme, değil mi? Meslek kursları şeklinde kısa süreli ve kademeli eğitim uygulayarak ekonomimizin gelişmesi doğrultusunda istihdam politikasına uygun meslekleri edinmelerini sağlamak. 8. Hizmet içi eğitim. Bakın dikkat edin, bu da bir arkadaşlar yaygın eğitim. Çeşitli mesleklerde çalışmakta olan kişilerin hizmet içinde mesleklerinde gelişmelerine yönelik çalışmalar yapmak. Yaygın eğitim kuruluşu nasıl oluyor ona bakalım. Bütünlük, genel mesleki teknik. Şimdi bakın hocam, bütünlük dediği yaygın eğitim, örgün eğitim ile birbirini tamamlayacak, gereğinde aynı vasıfları kazandırabilecek ve birbirinin her türlü imkanlarından yararlanacak biçimde bir bütünlük içinde düzenlenir. Yani örgün ve yaygın eğitim bütünlüğü sağlanır demek istiyor.
Genel mesleki eğitim nasıl oluyor? Yaygın eğitim genel mesleki teknik olmak üzere iki temel bölümden oluşuyor. Bakın genel ve mesleki teknik olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Bu bölümler birbirlerini destekleyici bir şekilde ne yapılıyor kıymetli gençler? Hazırlanıyor. Yaygın eğitimde koordinasyon nasıl? Koordinasyon Milli Eğitim Bakanlığı'nca yapılıyor. Genel yaygın eğitim programlarımız yönetmelikle tespit ediliyor. Mesleki ve teknik yaygın eğitim bakanlıklar, özel eğitim kurumları ve resmi, bak dikkat edin, bakanlıklar, her türlü bakanlık, özel eğitim kurumları ve resmi özel işletmeler arasında koordinasyon ve işbirliği ile kıymetli gençler düzenlenir diyoruz. Bunlara lütfen dikkat edelim. Bu da yaygın eğitimimizi oluşturuyordu kıymetli gençler. Burada vurguyu şuna yapalım. Yaygın eğitim, halk eğitim merkezleri, hizmet içi eğitim merkezleri, olgunlaştırma enstitüleri ve açık okul, açık öğretim vasıtasıyla yapılır. Bu da ayrı bir not olarak cebinizde dursun kıymetli gençler. Diğer videoda görüşmek üzere.